Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir taş açma videosuyla karşınızdayım. Bu videomda bizim klanımızda bulunan Serkan abimizin hesabında yüz beş tane filan mavi taş açacağız. Ancak mavi taşlara bir etkinlik geldi. iki çarpı etkinliği. Bununla birlikte bir turnuva yaptılar. O turnuvadan da bahsetmek istiyorum hızlı bir şekilde. Kahraman çağırma turnuvası arkadaşlar. Evet. Yani yüksek puanı olan efsanevi kahramanı, şampiyon takibi turnuvası efsanevi kahramanı alacak. Bakalım şu anki grubunda nasıl puanlar? Oo. Birinci arkadaş on beş bin puan demek. Bu da yani arkadaşlar yedi tane efsanevi kahraman demek. yedi sekiz tane efsanevi kahraman demek. Yani bunu geçmemiz imkansız maalesef. Üzülerek söylüyorum. Ama gerçekten de birinci olana verilen kahramanın ismi neydi? Şeydi, Kutsal Düzen Endeksinde bulunan şahane bir efsanevi kahraman gerçekten de. Gerçekten de çok şahane. Neredeydi? Şuydu arkadaşlar. Corvis. Bakalım niçin şahane? Bu kahraman A birinde bir atak azaltma yapıyor. A ikisinde rakibin dezavantajlarını arttırıp müttefiklerinin avantajlarının süresini arttırma özelliği var. Ve zehir ve zehir hassasiyeti vermesiyle birlikte de pasifinde de zehir dezavantajına sahip düşmanların verdiği hasarı azaltma özelliği, zehir dezavantaj başına da yüzde beş daha az hasar alırken yüzde yirmi beşe kadar biriktirme özelliği var. Kahraman gerçekten de güzel bir kahramandı. Benim maalesef taşım olmadığı için ee, bu etkinliği, bu turnuvayı es geçeceğiz arkadaşlar. Evet, maalesef üzülerek söylüyorum, gerçekten de birçok yerde, hatta oyunun tamamında kullanılabilecek çok şahane bir kahramandı. Savunma türü bir kahraman olması da ayrı bir güzel. Çünkü rak-, e, müttefik şey, kahramanımıza defans kasacağız. Hem daha dayanıklı olacak hem de, e, vuruş hasarları da yüksek çıkacak arkadaşlar bildiğiniz üzere. Evet, şimdi bu hesapta taş atacağız ve hesabın içerisine girdiğimizde Serkan abimizin gerçekten de güzel bir hesabı vardı. Daha önce bunu incelemiştik bu hesabı. Oldukça şahane bir dünya, bir dünya efsanevi ve epik kahramanları hesapta mevcut. Bu hesabın neye ihtiyacı var? Kopyalara ihtiyacı var. Bir de düşese ihtiyacı var arkadaşlar. Gerçekten de. Düşes olursa bu hesabı gerçekten uçurur. Ki ihtiyacı olan bir hesap. Benim hesabımda olduğu gibi. Tamam. Yumeiko'su, Ukko'su falan var. Pardon. Ukko falan güzel ama arkadaşlar düşes hani birçok bölümde arenayı bir kere es geçin. Hani Kıyamet Kulesi'nin turlarında olsun, zindanların tamamında. Özellikle yani bu hesap artık zindanlarda sıkıntı yaşamıyor zaten. Kıyamet Kulesi'nin zor taraflarında, bosslarda filan düşes gerçekten de Ukko'dan daha güzel, güzel kuşanıldığında e, pasifi olsun, canlandırması, örtüsü, iyileşmesi vesaire olsun Ukko'dan daha güzel ama İnşallah çıkartırız. Gerçekten de şu an tek eksik o benim gözümde bu hesapta. Öyle önemli, illa hani olsa çok şahane olur diyeceğim tek kahraman Düşes. O yüzden bu on çarpı etkinliğinde, pardon iki çarpı etkinliğinde, iki çarpı etkinliği var.
iki çarpı etkinliğinde. Bu on çarpı etkinliğindeki kahramanı açıkçası istemiyorum ben bu hesaba. Tamam, bu da fena değil. Bu da kullanışlı bir kahraman ama endeksi gölge soyu endeksinde. Ama bizim istemiş olduğumuz tek kahraman bu hesapta Düşes. Umarım bir şeyler alırız. iki çarpı etkinliğinden yararlanarak bakalım ne alacağız on tane, yüz tane taşımıza. Ve ilk onlumuzu sizlerle birlikte açtım. Taurus hesapta vardı. Zehir takımlarında kullanılabilecek bir kahraman ve bir onlu daha açalım. Evet, bir onlu daha açtık. Evet, bir onlu daha açtık. Son savunma çavuşu. Hayda, gümüşümüz yokmuş arkadaşlar be. Evet, gümüşümüz yokmuş. Şöyle hızlı bir şekilde işe yaramaz kalıntılardan birkaç tanesini satalım. Hatta şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Burada yüz, bin iki yüz küsür var. Burada bin yüz var. Buradan satalım. Birazcık sattık. Bakalım. bin üç yüz küsür. Yeter umarım. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Zaten seksen beş tane taşımız var. Bir onlu daha açıyoruz. Bir onlu daha açıyoruz. Evet. Yine bir epikle nadir kahraman geldi. Devam ediyoruz. Bir onlu daha açıyoruz. Ukko. Pardon, Ugo. Ugo. Ukko dedik ya efsanevi kahramana. <laughs> Arkadaşlar bu epik kahraman Ugo. Güzel bir kahraman açıkçası. Hani niçin güzel? Bunu oyun sonu da olsanız grubunda zaten çok başarılı. Ve oyun sonu da olsanız Hydra Boss'ta filan e, avantaj bloklamasından vesaire yararlanabiliyorsunuz. Canlandırması filan da var. Oldukça güzel bir kahraman. Hani epik olarak kullanışlı ve kasılmaya değecek bir kahraman. Ama hesapta var. Hesapta var. Evet. Epik kahramanlarla bir işi yok zannetmiyorum yani benim gördüğüm kadarıyla bir eksiği yok diye düşünüyorum ama efsanevi kahramanlardan gerçekten de düşesi istiyor bu hesap. Umarım çıkartırız ve şu an bir onlu daha açtık. Yapma be. Haydi be. Haydi be. Ver artık şu iki çarpı etkinliğindeyiz. Şu yeni kahramanlardan sanırım. Birinci becerisinde atak azaltma, bir düşmana saldırır. Avantajı olmayan hedeflere yüzde yüz daha fazla hasar verir. yüzde yüzlük bir hasar artışı. İlginç arkadaşlar ama bir düşmana saldırıyor yani. Bir düşmana üç kez saldırır. Evet, genelde böyle biraz böyle e, vuruş hasarından yararlanabileceğimiz bir kahraman ama hoşuma gitmedi. Tekli saldırılar ben sevmiyorum. Ya böyle bu tarz güzel hasarcılar, çoklu vuruş yapan, alan hasarı e, vuran kahramanlar epik de olsa güzel oluyor arkadaşlar. Evet. Açtık. Full nadir mi?
Full nadirse burada şu son iki yüz cevherimizde bir onlu da açacağız. Burada efsanevi kahraman gelir diye ümit ediyorum. Ve şu an açtık. Rektör geldi. Haydi be. Yapma be. Yine bir es geçti bizi. Son yirmi beş taşımız var arkadaşlar. Cevherimiz de gümüşümüz de bitti. Hemen şöyle girelim. Ne diyorsunuz siz bu işe? Yani çok tuhaf değil mi? Yani açmış olduğumuz taşlarda iki çarpı etkinliğinde şu an yüz dört tane taş açtık ama bu demek ki iki yüz tane mavi taş gibi düşünebiliriz iki çarpı etkinliğinde ve hiçbir şey alamayacağız arkadaşlar. Evet, şu, şu ilk onlumda bir umudum var, bakalım. Haydi be, yine epik geliyor be, yine epik geliyor arkadaşlar, yine epik geliyor. Epik geldiğinde stres yapıyorum ben. Yani epik gelmeden böyle nadirler geldiği zaman genelde efsanevi kahramanları görüyorum ben. Evet, haydi be, son onlumuzda ver lütfen, son onlumuzda ver lütfen, son onlumuzda ver lütfen. Ay lanet olsun, yine geldi. Bu biraz önceki çıkan kahraman mıydı? Yok, değilmiş, farklıymış. Bu da evet, bu, bu şampiyona bir turluk şey iki turluk karşı saldırı veriyor. Yüksek Elfler Endeksinde arkadaşlar maalesef be maalesef açmış olduğumuz son beş taşı da açalım da bir şey alamadık sanırım. Evet, nadir. Bu da mı nadir? Bu da nadir. Evet, şuna bakalım. Bu da nadir. Şuna bakalım. Bu epik. Maalesef, üzülerek söylüyorum, maalesef bir şey alamadık. Evet, alamadık. Alamadık arkadaşlar maalesef, inanın elden bir şey gelmiyor ve görmüş olduğunuz gibi açtım. Hiçbir şey alamadık. Evet, birkaç tane füzyon epiğinin nadirini çıkarttık. Füzyonu yapmıyor mu, yapıyor mu bilmiyorum ama muhtemelen yapmıyor çünkü iki tanesini çıkarttık galiba. Evet, öyle gördüm sanki. Füzyonu yapmış olsaydı bu iki ile bayağı bir şey yapardı ama füzyonu yapmıyormuş. Hani bence de bu seviyede yapmasını önerirdim. Çünkü bir önceki videomda da söylemiş olduğum gibi e, bu yeni endeksin kahramanı lazım olacaktır grubu açıldığında. Evet arkadaşlar, şöyle bakalım turnuvada ne duruma geldik. Birinci olamayacağız da yani biraz böyle üç beş ödül koparabildik mi yani en azından. Teselli ikramiyesi e, babında. Güzel efsane kitabımızı alabiliriz. <coughs> Evet, efsanevi kitabımız, tavuğumuz, bunlar güzel oldu. Şunları toplayalım. En azından tesellimiz olsun yani. Ne yapalım arkadaşlar? Kaçıncı sırada? dokuzuncu sırada da bunu geçerler. Daha etkinlik yeni başladı. Ve şu an merhamet sistemi de yükseldi yani. Bence bu etkinlik bitene kadar çıkartmış olduğu, boss'tan çıkartmış olduğu veya işte al-, alacağı tüm mavi taşlarını açmasını tavsiye ederim. Yani şu ara bir gelmesi muhtemeldir yani. O yüzden açmasını tavsiye edebilirim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Son kez hesaba şöyle bir göz atalım bir kez daha. Gerçekten de şu hesap şahaneydi. Bomba bir hesaptı. Ama içerisine bir şey koyamadık. Sağlık olsun be arkadaşlar. Sağlık olsun. Hesap gerçekten de çok güzel, şahane, bomba bir hesap. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki taş açma videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.